Ekonomi sen kendin görüyorsun. İnsanlar perişan. Bak biz burada lokantacıyız. Günde 50 tane bayan bize uğruyor. Ne olur bize bir fitre parası verin. İnsanlar geçinmekte var ya kendilerinden geçmiş. Boş ver ekonomiyi. Hiçbir şey alınıyor mu? Bir tane tandır ekmeği olmuş 10 milyon. Hele tandır ekmeği yani 150 gramdır. Hayat çok zor. İnsanlara Allah yardım etsin gerçekten. Bir de bu Ramazan ayında sofrasına kimse bir şey götüremiyor. Hiç kimse. Herkes dilenmeye başladı. Vallahi sen inanmıyorsun. Çok insanlar dileniyor. O lokantaya gel. Günde 10 tane bayan geliyor, elini açıyor, diyor bana 5 lira ver. Ama siz buna inanamazsınız ki. Kime inandıracaksın? Hangi bakana sen bizim sesimizi duyuracaksın ki? Bizim durumumuz hoştur. Allah'a bin şükürler olsun. Ama bir fakirleri gör. Biz tavuk kemikleri çıkarıyoruz. Onu gelip diyor ne olur onu bana ver götüreyim akşam çorba yapayım çocuklarıma. Ama siz bunu kime söyleyeceksin?
Bunu saraya sormak lazım eğer ki kendi hali vakti yerinde. Yani 400-450 tane hizmetçiyle bir şey yapıyorsa buyur, eğer güçleri yetiyorsa buyursunlar pazara bir çıksınlar. Varsa vicdan, ahlak, gerçekte varsa buyursunlar gelsinler.
15 senedir esnaflık yapıyorum Van'da. Efendim şimdi biz kendimiz perişan olmuşuz. Hani kendimiz hepimiz ailece boyunca 7 kişi çalışıyoruz. 7'miz de kira çalışıyoruz. Bizim yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çoluk çocuk evde hepsi aç. Biz Ramazan günü sabah saat 5'te kalkıyoruz. Geliyoruz ki millete kölelik yapmak için. Başka da yapacak hiçbir şey yok. 5 tane çocuğum var. 5 tanesi okula göndermek için. Yani insanlara kölelik, yani tüm insanlara da söyleyebilirsiniz, öğretmenlere de söyleyebilirsiniz. Çocuklar bir kere çocuklar okula beslenme bile götüremiyorlar. Yani o duruma hale gelmişiz yani.
Geçinemiyoruz zaten, esnaf ölmüş. Esnaf daha yaşamak yok. Yani ben sabah akşama kadar gidip ayakkabı da boyasam ben bu işten daha karlıyım. Bak sabah akşama kadar ben bunun başında bekliyorum. Ya satar ya satmaz. Sadece kira için çalışıyoruz. Kirayı da daha çıkaramıyoruz. Esnaf olarak esnafın yaşaması yok Türkiye'de. Esnaf ölmüş. Ekmek mi alayım? Kira parasını mı ödeyeyim? Doğalgaz mı ödeyeyim? Elektrik faturasını mı ödeyeyim? Hangisine vereyim, hangisine vermeyeyim?
Kiramızı ödeyemiyoruz, çoluk çocuğumuza bakamıyoruz, öğrencilerimizi okula gönderemiyoruz. Ya iki maaşı yükseltiyor, 10 katını bizden alıyor. Hakikaten Allah'tan reva mıdır bu yani?
Ekonomik iyi değil. Ekonomi böyle giderse krizdir yani, millet böyle durumları kötüdür yani.